Merhaba arkadaşlar. Bugün Arda ile birlikte ekipman salonu inşaatına devam ediyoruz. Arda hoş geldin.
Hoş buldum abi.
Hemen bugünkü işlerimize bir bakalım Arda. O zaman her zamanki gibi. Bugün malzeme teslimatımız var. 3, 6, sonra yük boşalt diyor. Plak temel yük boşalt, sürekli temel yük boşalt, plak temel yük boşalt, sürekli temel. Yani bugün bir malzeme getireceğiz. Ondan sonra bu arkadaki iki alana temel betonu dökeceğiz. O zaman hemen tırımızın birine atlayalım Arda, gel. Beraber gidelim şu malzeme satıcısına. Malzemelerimizi yükleyip gelelim. Şuna binelim, kırmızıya. Atla bakalım.
Yeter mi, emin misin?
Yeter yeter. 6 tane şey getireceğiz. Hadi bakalım gidelim. Sabah sabah mesaiye koyulduk yine.
Aynen.
Havada güzel, güneşli, açık bir hava var. Tam çalışmalık bir hava. Yeşile de denk geldik, mis.
Çok şanslıyız.
Sen de hemen atla önümüze hemen.
Benzinlikten gir kısa yoldan.
<laughs> Hemen dalacaksın içeri, diğer taraftan yeşilden.
<laughs>
Evet, hadi bakalım. Işıkta bekliyorum, bakıyorum. Canın sıkıldı herhalde arabada.
Dans edeyim dedim.
Yolun ortasında TikTok mu çekiyorsun, ne yapıyorsun?
Aynen. Sen de şaka videosu çekiyorsun herhalde. <laughs> Giremedim, haberim var değil mi?
Lan arabaya binemedim. Ben de diyorum ki haritada arkada kaldı. Atla arka. İndin mi?
Evet.
<laughs> Böyle dans etmenin sonu koşmaktır tırın arkasından.
<laughs>
Sabah sporunu yaptırdım sana.
Aynen. İşimizi seviyoruz. Dansımızı ediyoruz.
Dans ede de işini yapıyor.
Çok seviyor işini.
Aynen. Şimdi şu kapının orada sen incen iki kere filtreleyip bu bölümün altı parça şeyini çıkartacaksın Ardacığım.
Tamam.
İn burada.
İnemiyorum dur.
Ben de şuraya hemen tırımı kurayım, vincimi kurayım. Bir forklift al da yardım et bari şu büyük şeyleri sen yükle. İki tanesini.
Geliyorum.
Bana en yakın olan yükleri sen yükle. Diğerlerini alamıyorum.
Onlara yan girmem lazım.
Diğerlerine giremiyorsun. Bana en yakın olanlara girebiliyorsun. O büyükler var ya, onlara girebiliyorsun.
Bu taraftan girilmiyor. Onları alman lazım.
Emin misin? Şu dörtlü var ya, demir.
Tamam giremiyorum bu taraftan.
Onlara gir. Allah Allah.
Yandan girmem lazım.
Denesene bir bakayım.
Görünüyor da neyse. <laughs> Ne?
Biz bu işe yeni başlamadık.
Döndürdü vallahi kendi döndürdü. Oyunun hatası.
Ha, oraya en öne koy.
Oyunun kolaylaştırma şeyi var ya. Bak delik yok normalde burada.
O neydi lan?
Oy.
Dorseyi zıplattın. Park et bakalım sen. Onu ben aldım, sen park et.
Fabrika sağlam kalsın bari Arda'cığım.
<laughs> Bir miktar hasarımız var.
Fabrikayı da yıkacaksın. Direğini indirmeye çalışıyorum.
<laughs> Gördün mü onu ya?
Evet.
Bir forklift daha çıkardım.
Yüklememizi yap.
İhtiyaçları olur belki. <laughs>
Gelene yardımcı olun. Yeni gelecek olanlara.
Aynen.
Evet, hemen şantiyemizin yolunu tutalım. Bugünkü işimiz beton. Beton dökeceğiz. Arda çok sever beton dökmeyi.
<chuckles> Gamepad'le kolay olur belki.
Şimdi bir de gamepad'lerle deneyeceksin beton dökmeyi Arda'cığım.
Aynen.
Hadi abicim, hadi abicim.
Bilemedim be. Kırmızı yanıyor. Burada ne cezalar yedim be.
Her geçişte
<chuckles>
-100, -100 köşede görünüyordu. Buradan da dönebiliriz aslında, değil mi?
İnşaata yetişmeye çalışıyordum.
Otopark mı ne burası? Direkt yan tarafa dalabiliriz. Ama ışık yandı zaten.
Hmm, ben öyle yapıyordum. <chuckles>
Ulan çakal. Ya bu ne ya? Bu ne böyle sallana sallana gidiyorsun 25 ile.
Çarpacak bile. Sinirlendi.
Balonları görüyor musun Arda? Bizim yaptığımız yerden kalkıp uçuyorlar.
Hmm. Şu tepedeki şey ne ya?
Kale var orada. Şu tırı şöyle bir çekeyim ben. Arda. Hatta o tırı şu iki yükün arasına çeksene sen. Ben şuraya kule vinç kurarken bana yardım et. O tırın vinciyle kur. Vinciyle indir sen de.
İçeri doğru yanaş iyice. İkisinin arasına çek. Kafayı ikisinin arasına ver dedim. İkisine de neyse oraya ver, tamam. Sen oradakini tamam. Sen oradakileri indir, ben diğerlerini indireceğim. Tamam. İyi yap. Önce ahşabı al. Ben çünkü oradan bir tane demir alacağım az sonra. Herkesin aynı yükten birer tane oraya yerleştireceğiz. Ne oldu Arda ya? Allah'tan ahşabı al önce dedim ha. Ne lan?
Oha, ne yaptın abi?
Arda'nın yerleştirdiği şey hala kızgın demir. Üstünden malzeme aldım. Dorse çıldırdı. Senin yerleştirdiğin demir yaptı büyük ihtimalle. Hani yerleştirirken çıldırdı ya.
Hmm,
Şimdi Arda'cığım sen aracını topluyorsun. Ben bunu koyacağım. Sırtından alacağım ben bunu. Sonra bırak bana. Topla vincini. Sıfırla. Onu bırak, onu bırak. Onu öbür tarafa bırakacağız. Senin dorsenin içinde o. Sen vinci al. Tırı çekeceksin oradan.
al oradan.
Şimdi boşa zaman kaybettirdin yani. Uzattım vinci bir daha. Buradan çıkmadan yerleşmiyor.
Tamam. Bir şey demedim ki.
Al geri, al geri, topla. Topla gel, topla gel. Ben bunu yerleştirmiyorum sen çıkana kadar. Rahat dön. Ha, şimdi kurtardı.
Tamam.
Tamamdır. Şimdi onu dışarı park et Arda. Daha onunla işimiz yok.
Şimdi buraya beton araçlarımızı getireceğiz. Geçen bölümde kullandığımız araçları.
Alacağım birini hemen.
Şunları boşaltayım ben. Sen şu içeridekine gir Arda. Onunla. Ben de büyüğünü yola kuracağım. Yol tarafındakini de ben alayım.
Küçüğüne mi gireyim?
Ya içerideki var ya, iç taraftaki. Ben yol taraftakini alacağım.
Hmm. Fasulyeyi bana bırakıyorsun yani.
Fasulyenin faydaları. O küçük değil ki, o da uzunlamasına şey.
Tamam tamam.
Oraya girip kuramayacağım diye. Hemen mikserimizi getirelim. Arda Bey, gamepad'le mi oynuyorsunuz?
Evet.
Hadi bakalım, gamepad'le daha kolay dökersiniz. Verdik betonu. Arda %20 yapmış ya. Biz kurana kadar. Şöyle şuradan görelim de Arda'nın dökmesini de izleyelim.
İzleme izleme.
Bir oraya bir buraya yangın söndürür gibi.
Beton bitti.
Gamepad'le bayağı kolay.
Kolay tabi. Harita çizmişsin Arda'cığım.
Çok yukarıdan döküyor, onu kabul etmiyor herhalde. Arda kırmızı görünüyor bak. Çok yukarıdan döküyor.
Geliyorum yardıma.
O yandaki şeyi devam et sen. Bir aşaması daha var onun. Malzemeyi boşalt. Gitmedi daha oraya.
Onu görmedim.
Ortalı kur, ortalı. Her yere yetişirsin. Çok yakın kurdum. Dışına ortalı kur. Dışarıya. Dışa yakına.
Arkadaşlar biz bir kapak alıp geliyoruz. Evet arkadaşlar geldik, devam ediyoruz. Evet. Ben de hemen senin gibi aşamaya geçeyim. Evet. Şu uçtan başlayalım. Verelim betonu.
Arkadan niye dökülüyor ya?
Arkadan nasıl dökülüyor? Borudan gelmiyor mu?
Gelmiyor borudan. Arkadan dökülüyor.
Boşaltmayı aç yaptın mı? Boşaltmayı aç mı ne var?
Baga girdi ya.
Olabilir.
Evet, benimki bitti. Bakayım başka işi var mı bu aşamanın?
Yapacağım burayı.
Evet, son senin elindeki iş var. Bakalım daha beton işi var mı? Taşıyıcı strüktür diyor. Malzeme teslimatı, çelik bileşen, çelik bileşen. Kiriş, tamam. Bir de tamam, başka beton yok. Onun için betonlarımızı kaldırıp park edebiliriz. Şu mikserimizi alalım önce.
Şu tarafa yakınlaşacağım biraz.
Hemen garajımıza park edelim. Park alanımıza. Bu aracın frenleri hiç tutmuyor arkadaş. Pompamızı da alalım.
Tamam.
Sen de topla aracını. Park et bakalım.
Tam yanaştırma da öbür araca binemiyorsun o zaman. Tam diğerine yapıştırırsın. Sen tır kalsın, tırla bir daha malzeme almaya gideceğiz. Tır almaya gerek yok. Tamam, biniliyormuş. Gel o zaman bitirdiğimiz inşaat şantiyemizin önünde bölümü bitirelim. Şurada şöyle. Ardacığım eline emeğine sağlık.
Bir şey değil.
Ekipman salonunu %49'a getirdik arkadaşlar aşamasını. Bir sonraki bölümde artık taşıyıcı strüktör aşamasıyla devam edeceğiz. Videoların devamının gelmesi için ne yapıyoruz arkadaşlar? YouTube'dan izleyen arkadaşlar abone değillerse abone olurlarsa seviniriz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Diğer sosyal medya mecralarının linkleri videomuzun açıklama kısmında mevcut. Tıklayıp takip edebilir, bizi destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar diyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.